Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Roblox ışık paketi açılımı yapacağız. Eğer ruh çiftisi çıkarsa diğer paketten de açacağız. Hadi başlıyoruz. Ya çok kötü başladık. Oyun İngilizce bu arada. Düzelteyim isterseniz. Yani English, Turkish. iki yüz elli paket açıyoruz. Çok kötü başlıyoruz yine. Hadi. Ya hadi ruh çiftçisi geldi. Yüzde bir. Çıkma olasılığı sıfır nokta dört. Ne yapayım? beş beş bin verdim zaten. Robux'um mu var? Çaktırmayın, yok zaten. on geldi. İlk güzel şeyimiz geldi ve yine efsanevi. İyi ilerliyoruz ha. Normal bir paket de açalım. Çıkmadı, çıkmadı. Ve o ruh çiftçisini almam lazım. Güzel kılıç, değeri de güzel. İkili yapacağım, sonra da güzel bir paraya satacağım, paramı elde edeceğim. İki tane çıkarsa birini kullanacağım, diğerini de satacağım. Yani ne yapayım? Yani bakacak halim yok. Para ihtiyaç var. İhtiyacımız var. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Devam hadi, devam devam. Sonra biraz oynarım sizlerle birlikte. Sonra da videoyu atarım, izlersiniz. Ya bir şey çıkmıyor. Çıkan şey bir balık. Burada şunu fark ettiniz mi? Burada bir punk yazıyor. Yani bir yumruk demek. Hatta bu Saito'nun şeyini de var. Zaten Saito'nun bu. Bir punk. Yani nasıl okunuyorsa okunuyor işte. Haydi arkadaşlar, her like bir destektir. Hadi. Ya.
Bir dakika, bir solo paket açayım, belki gelir. Ondan sonra da şey paketinden açacağım. Bir tane daha açalım hadi, belki bundan çıkar. Çıkmıyor hiçbir şey. Hadi bir tane daha açıyorum. Hepsi tutulma çarı, bu ne? Apex Launcher çıktı. Neyse, devam ediyoruz. iki yüz paket de fazla bayağı. Çaktırmayın, çıkmayacak zaten. Ama şu premium paket var ya, ışık paketinin yanında. Nasıl bir şey onu merak ettim. Hiç de açmadım. Kimseden de görmedim. Açtılar mı? An çıktı Abdülzevat. Abdülzevat ne? Hadi mitik. üç iki bir mitik. üç iki bir mitik. Arkadaşlar yoruma üç iki bir mitik yazın. Lütfen ya. üç iki bir mitik. Yuh, elli tane paket açtım, ondan da bir bok çıkmadı. üç tane şey çıktı. Hadi oy. Ama çıkmıyor. Evet. Nene gücü. Oha, hepsi şey çıktı. Hayır. üç iki bir nene gücü. Çıldıracağım. Ultra mega nene gücü. Ya çıkmıyor, çıkmıyor. Ayağımla seçtim ha. üç iki bir. Çok kötü nene gücü. Lan. Çıkmadı. Çok şanslıyım. Acı çelik, hepsi acı çelik ama kılıç çıkacak. Ya. Hadi bu sefer bakmıyorum. Ya çıktı şeye bak. Hadi oyun. Şu mitiyi ver. O kadar para harcıyorum. Ebesininlik. Kendime bununla ruh çiftçisi alacaktım. Oyun tutturdu. Vermeyeceğim diye. Zaten fiyat da vermiyorlar. Ben de gittim buradan ışık paket açıyorum size.
Bir kere çıkarmıştım. Sabah uyanır uyanmaz tableti aldım. Param vardı, açtım direkt. Paket bir tane çıktı. Onu da ikili yaptım. Aura maura bir şey bastım. Sonra da sattım onu üç yüz K'ya. Bu sefer aura çıkarsa güzel bir aura. Yani ruh çiftçisi çıkarsa şey yapacağım. Um, şey aura yapabilirsem aura basacağım. Aura. Oğlum aura diye isim mi olur? Mokoko. Bakmıyorum. Bir dakika, ekranı şöyle çevireceğim. Bir dakika. Odanın ışığını kapatacağım, açacağım sonra. Mitik olursa mor ışık yanacak. Legendary varsa. Altın pençe çıktı. Mor ışık vermiyor ya. Bekle, ben çekeceğim. üç iki bir nah. üç iki bir mitik kılıç. Abi sen oynamam ya. Yatacağım abi. Sesini de arttırayım. Lütfen diye ses çıkarsa zaten mitik çıktığını anlarım. Sonra videoyu izleyeceğim. Bakalım neler çıkmış. Ne kaçırdım acaba ya?
Ulan yüzde altmış yedi diyor. Sanki yüzde yüz çıkıyor. Ya çıkmadı ya, çıkmadı. Çok şanssızım. Hadi Magic. Aa. Ne çıktı? Ne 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 ne? Ya oyun, o kadar para veriyorum. Vermiyor ya. Ben burayı tıklamam. Ya bir daha şey ver. Ben seni nasıl? Orası Türkçesi. Yes! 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 Çıktı. Abi takas yerine git. Oğlum ulan videoda şanslıyım lan. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. üç iki bir. Ne ama lan? Bakalım şöyle pazara. Burası gümrük. Gümrükmüş. iki milyon. Ya yuh. Yuh. Gümrük nerede? Koca kara gümrük yanıyor. La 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 la. on dokuz K ya. Yuh. Yuh. Sıra solo pakette. Hadi. Hadi sen de mutlu et bizi. Bak mitik çık ay ilahi çıkmanın şansı yüzde iki nokta bir. Yani daha fazla. Var ya şeyde çıkarsa um, öfke bıçağı, yani mitik çıkarsa bundan da toplam sekiz yüz yok yedi yüz bin kar edeceğiz. Çok iyi değil mi? Ama gökkuşağı paketi açsaydım.
Anladınız siz. Hadi çık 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 çık. Oğlum bari bir ilahi verseydin yani. Godly. Godly. Dur ben açınca mı şansın oluyor? Ha? İzle cehennem çizgisini çıkarıyorum. Tutun mançarı evet çok şanslıyım. Green Search. Oy, tahmin ettim. Ya bana mitik ver orman nenesi. Oğlum bir de hayırdır lan orman nenesi sensin deyip veriyormuş. Otomatik devam. Hepsi tutulma içeri. Bu ne? Para bitti bitti bitti. Para bitecek bitecek bitecek. Ben fakir kalacağım. Ne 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 ya. Allah'ım ya. Ben burada şey yapsam fazla paket açamam. Işık paketine devam birader. Mitik bugün çıkardık. Şey yapacağım. Emote paket. Ziyaret edilen insan. Ne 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 ne. Hasta. Hasta mısın oğlum? Cristiano gel. Kaplumbağa şimdi. Ne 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 ne. Ziyaret. Ne ne na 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 na. Kibarca dans. Kibarca yapıyorsun. Çok kibar ya. Oğlum mitik nasıl acaba? Hiç mitik çıkmadı bana yani. Aa mistiksel lan. Ya çıkmadı, Allah senin belanı versin. Altında mistiksel yazıyordu ya. Ondan anladım. He. Anladın sen. Oğlum hepsi bende var ki. Mitik de çıkmıyor zaten. İngeç.
Kaplumbağa Şimmi. Sen oğlum Şimmi misin? Affeas table. Çıktı lan. Az önceki çıkmayan da buydu. Oğlum çok komik gözüküyor lan. Ana! Buymuş lan. Bir dakika, oyun tam yüklü değil ya. Oğlum bu ne lan? Hah, düzeldi. Oğlum bana üç büyüsü versin yeter. Dondurma üç olsun. Bak dondurma üç olsun. Lalalala. Senin ben bin. Oğlum bu da hep şey veriyor lan. Rüzgar müzgar şüzgar. Elbise kaplan. Oğlum az önce mitik çıkardık. Çok şanslıyım. Bugün. Yine kopya. Hmm, kop Oğlum hepsi var yine ya. Paramı ver. dört binim ver. dört binim ver. Oğlum hepsi bende var yine. Avuç içi de var. Ziyaret edilen. God şövalye. Allah aşkına şövalye var. Yes. Şövalye nasıl acaba? Gülmek çıkart. Şövalye. Bakalım. Ha, oğlum bu da çok iyiymiş ha, beğendim. Her bok çıkıyor yine. Oğlum o güzelmiş ha. Şövalye. Şövalye bakayım. Oğlum bugün şanslı günümdeyim ha. Neyin anana? Arkadaşlar bu arada V P N bazen sıkıntılı oluyor ya da internet. Yani ben kendi odamdan, odamdayım ya. İnternet düzgün çekmiyor. Yani yetişmiyor buraya kadar. Yetişiyor da az çekiyor. Yani o yüzden oyun tam yüklenemiyor. Sıkıntı olmaz inşallah. Oluyorsa da özür dilerim.
Kibarca dans. Kibar. Daha kibar olmayı bilmiyor. Kibar olmayı öğretiyor. Çok zeki. Hadi bir mistik daha ver. Çok merak ediyorum. Ne vereceksin? Çok merak ediyorum. Taş dansı. Taş dansı. <laughs> Kaplumbağa şimdi. Şimdi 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 şimdi. Çan çu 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 çan. Çin çu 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 çan. Çan çu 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 çin. Çin çu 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 çan. Çan çon çin. Çin çin çan. Çan çon çin. Çin çin çan. Nin nin nin. Nan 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 nan. Nin nan nan nan. Son bir paket, bir bok çıkmadı. Evet, üç bin kaldı. Bir bok kalmadı aslında. Üç büyüsü ver yeter Allah aşkına. Tutturdum, vermeyeceğim, vermeyeceğim ikili. İkili vermeyeceksen. Yürü. Fini. Fini. Bak bir sonrakine yine gelecek. Hmm, kızarım sana. Hmm. Bak vermezsen kızarım. Hmm. Oğlum bebek miyim lan ben? Ver git. Hemen hmm. Hmm. iki yüz bini tamamını bok gibi harcamış ol. Geldik. Yemeğimi verin, yiyeceğim yemeğimi. Oy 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 oy, hemen yiyor. Hemen yiyor.
Baksana çok iyi kılıç tutuyorum abi. Baksana baga sokuyorum. Orada ben sok bu sokuyor, ben sokmuyorum. Oğlum bu dans çok iyi lan. Mistik ya bir de. İlk kez çıktı. Oğlum kılıcı çok iyi tutuyorum ya. Gönderin de vurayım. İlk dokunuş. Ay. Ne Ne var lan o özellik bende var. Ne var? Gel gel. Şövalye. Ay. Oğlum yine kılıcı yamuk tutuyorum ya. Şunu düz tut. Düz tut. Zamanı ben çok iyi bilirim. Bak. Cuma günü okul çıkışı ben. Abi aynısı ya. Değil mi? Anladım. Anladım ben. Tamam. Vay, yemek yiyeceğim. Bu yemiyor, direkt kemiriyor galiba. Hı? Yat lan. Oğlum şey yapana kadar ben dans ederim.
Gel. At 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 at. Gel gel. Ben seni öldüreceğim şimdi. Abi bu ne çok kasıyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz maalesef. Hadi b'ye. otuz bir. Lan.